Uzun bir süredir diziler zaten belli bir şark kültürü üzerinden gidiyordu. Şive bozukluğu falan. Oralarda yöresel çekilen e, şiveler bozuk, töre cinayetleri üzerinden falan gidiyordu. Şimdi biraz evrildi. Yine şark kültürü üzerine giden, yine şiddetin olduğu ama bu sefer daha çok kent merkezlerinde geçen bir dizi anlayışı oluştu. Bir konsept oluştu. Bütün senaryolar üç aşağı beş yukarı aynı konsepte devam ediyor. Yeni dizilerin jenerikleri dönüyor. Daha dizi yeni tanıtılıyor. Bağırış, çağırış, şiddet, ona vurmuş, dudaktan kan akıyor, silahlar patlıyor, bıçak çekiliyor, o ciyaklıyor, bu bağırıyor, onun suratı kızgın, bir öfke patlaması. Ya bir dizi başlıyormuş. Ya bu insanlara, ya bu topluma ya vereceğiniz bu mu? Yani ya normal bir yaşantı yok mu? Ya bu dizileri, bu senaryoları yazanlar kimdir? Bunlar nasıl bir psikolojiye sahip? Yani bunlar gerçekten Türkiye'de böyle bir e, yapıdan mı çıkmış bu insanlar, bu senaristler? Yoksa birileri onlara bu yapılacak mı diyor? Yoksa abi konsept bu, bunu yapacağız mı diyorlar. Ya bu bir normal bir yaşantı yok mu? Yani öyle bir sektörde öyle bir anlayış oluşmuş ki bu dizi sektöründe. Bir zengin takım var. Villada, havuzlu villalarda falan yaşıyor bunlar. Sponsor hangi araba firmasıysa, yeni model ne çıktıysa o arabayı sürüyorlar falan. Bir de fakirler var aynı dizide. Bu fakirler de hep bir ahşap konakta yaşıyor. Bu ahşap konakta yaşarken eski bir arabaları var. Fakirler ya, eski araba, ama o eski araba da bir orijinal bir araba, yani simgesel bir marka değeri olan bir araba. O, o. Ama eski yani, hani altmış sekiz Mustang kullanıyordu ama eski fakir vah vah falan gibi bir zihniyet yani. Yeniler zaten o onlar sponsorumuz yeni çıkan modelleri neyse onu veriyorlar. Bağırış, çağırış, ihanet, arkadan adam kayırma, alavere dalavere. Ya bir normal apartman dairesinde geçen, oralarda oturan, normal meslek sahibi olan, normal bir, bir kent insanının yaşadığı, sevgi dolu, sonunda iyilerin kazandığı, kötülerin az olduğu ve yaptığı kötülüğün bilindiği, O kötülüğün önüne iyilerin set çektiği, sonunda mutluluğun, güler yüzün kazan. Böyle bir dizi yok yani. Bunu yapmak bu kadar zor mu? Niye yani? Tutmaz mı yani? Bu mudur? Konseptimiz bağırış, çağırış, o onu öldürsün, bu bunu öldürsün. Bir de millet birbirini öldürüyor, hapse giren yok. Hapse giriyorsa üç hafta diziden bir dinleniyor, geri çekiliyor. üç hafta sonra bir şey oluyor. Senaryoda bir uyanıklık, hop dizi şeyden çıkıyor falan. Böyle vuran vurduğu yanında kar kalıyor falan. Yani böyle bir toplum inşası süreci var. Ve çok tehlikeli bir şey. Yani bu toplum zaten hayatı, ekonomik sıkıntıları, ailesinden sıkıntıları, işten sıkıntıları, evine geliyor akşam bir dizi izleyecek. O onu vurmuş, bu bunu bıçaklamış, o ciyaklıyor, o bağırıyor, o ona hakaret ediyor. Ya bir normal bir hayat tarzı niye yok ya bu ülkede? Neden? Neden kimse sormuyor ya? Bir aile dizisi yapamıyor muyuz? Yani eskiden Kemal Sunal'ların, Münir Özkul'ların, Adile Naşit'lerin, Halit Akçatepe'lerin oynadığı filmler bugün hala izleniyor. Demek ki belli bir değeri var. Peki niye böyle dizi, film yapamıyoruz da hep bir öfkesel, hep bir bireyci, hep çıkar ilişkisi olan dizilerimiz var? Yani bu senaryoları aşacak bir senarist yok mu? Bu hep böyle mi gidecek? Yani mesela bir fakir holdinge giriyor. O holdingin de ne iş yaptığı meçhul. Birileri önüne en fazla bir kağıt geliyor, imzalıyor falan. O işi o. Holding ne yapar ne eder belli değil. Hiç dışarısı yoktur. O bir holding binasında ofiste geçiyor bütün dünya. Bir fakir giriyor işe. Giriyor ama öyle hani küçük bir muhasebeci falan değil yani. Yani anlatılan hikayede o fakir konakta yaşıyor. Vah vah gariban, genelde de kafesi var falan ama hani muhasebeci olayım, bir hesap tutayım, bir kenarda işte falan, öyle değil. Hop şey olarak giriyor yani, bir anda e, hissedarların yanında işe başlıyor falan. Ya hani insan izlerken hayatına dair bir şey bulmak istiyor. Kim buluyor? Hani kime hitap ediyor? Bu ülkede ben mi Fransızım? Bu ülke böyle yaşıyor da ben mi garip yaşıyorum? İnsan şaşırıyor yani. Yazık. Bu diziler bu şekilde giderse, yani bu toplumun psikolojisini bozmaya devam ederse, yani bu ülkenin geleceğine yazık. Gerçekten çok yazık.